Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Secret Neighbor oynuyoruz. Bu normal <laughs> Hello Neighbor'ın multiplayer versiyonu gibi bir şey. Oyunda bir kişi şey oluyor. Neighbor oluyor. Diğerleri de çocuk oluyor. Anahtarları bulup bodrumdan kaçmaya çalışıyorlar. Bir kişi daha gelirse eğer oyun başlayacak. Bir kişinin de gelmesi lazım. Geldi. Tamam, oyun başlıyor. Şimdi biz neredeyiz? Biz Neighbor'da olabiliriz. Çocuk da olabiliriz. Buna yapay zeka karar veriyor. Tabi herkes ister neighbor olmak. Çünkü çocukları yakalıyorsun abi. Korkan değil korkutan oluyorsun. Değil mi yani? Korkan değil korkutan olmak daha iyi bir şey bence. Ha, oyun başlıyor. He. Başladık. Alım. Çocuğum. Merhaba baba. Baba. Babam yok. Sen misin lan? Birisi gelsin dur. Puh. Küçük adam. Çocuk adam. Aa, ana gitar verdi çocuk. Çocuk adam yapma ama. Puh. Tamam, açtım. Burada ne var? Hiçbir şey. Birisi run verdi. Ani. Abi gözünü seveyim gelme. Abi gözünü seveyim gelme gelme gelme. Gelme komşu. Run. Bu değil. Nerede oğlum? Hangi velet? O velet. Ay geliyor. Komşu. Komşu. Bye bye. Neyse. Aa, anahtar. Ana gitar buldum. Ana gitar buldum.
Ana gitar buldum. Çok seviniyorum şu anda. Anahtar, anahtar. Ya kaçacağız ya yakalanacağız arkadaşlar. Tüh. Anahtarı alamam. Bu neyin? He tamam. Bir saniye. İnternetle alakalı bir sıkıntı oldu da arkadaşlar. O yüzden bakamadım. Nerede ya? Bir tane daha anahtar vardı. Yerdeydi, görmüştüm. Şu adam aldı. Sanırım. Al anahtarı. Ne fırlatıyorsun? Mal mısın? Bana ne lan? Şerefsiz. Şerefsiz ya. Bana şey attı. Neyse. De kapı nerede? Bende anahtar var. Bende anahtar. <laughs> Bu buranın anahtarı mı? Neyi açtım ben? Vay canına. Bir şey... Hayvan. Abi. Aa! Çok korktum. Arkamda değil miydin? Öldüm. Falan. Maçtan çıkacağım ben. Evet. Üf ya.
Baba. Öldüm. Kazanabilirdim. Ama kaybettim. İnşallah şimdi komşu olurum. Oo. Benden başka bir cesur girdi oyuna. Tek bir cesur olabilir. O da benim. Denene. Paketçi var, cesur var, dedektif var, cesur var, izci var, dedektif var.
Come here, please. Look, I'm gonna jump, okay?
Bu Yusuf, cesur. Bizim sınıftaki Yusuf olabilir mi?
Shit, someone's speaking. Yo, can you hear me?
Belon.
Can you hear me?
Ömer.
If you can hear me, can you say the N-word, please?
Ömer. Ömer.
¿Cómo estás, mi amigos, por favor?
Benim mikrofon açıkmış. Oyunda. Alo. 1 2 3. Oyundaki mikrofon kapalıdır inşallah. Yes, yes, yes. Komşum. Yeah boy. T tuşuyla bu veletleri yiyeceğim. Aynay, enayiler. Dünyadan silindin. Çocuk eleman. Çocuk eleman. Dur. Dur lan, yakalıyor muyum? Dur gel. Gel babana. Gel babana. Gel babana.
Oh, never mind. I don't that's
Dur lan. Bu Yusuf.
Lan amma caz yaptın ya. Enayi. Ya gel gel. Lan gel. Komşu olarak bu Yusuf o Yusuf. Çocuk adam.
Help!
Yeah boy.
Help!
Uğraşmana gerek yoktu ya çocuk adam. Tam geri çocuk adam oldum. Şimdi diğerlerini yakalayacağım. Daha iki çocuğu alt edebildim. Burada anahtar yok. Belki bir çocuk buraya gelmiş olabilir. Yoğa benziyor.
Well, I'm kind of scared.
Nerede ki ya? Oğlum sesler baya korkunç. Korkutan benim ama ben korkuyorum. <laughs> Çocuk adam arıyorum. Var mı ölmek isteyen? Bir de çocuk adam yoksa ben kazanmış oluyorum. Neredesin lan? Çıktı. Buraya girilmiş. Burası kırılmış. Lan. Oyun çöktü birader. Ayak sesleri duyuyorum. Bir sesler duyuyorum ama ne?
Biba. Buranın girişi burası. Hey ya. 2 saattir seni arıyoruz. Komşu kazandı. Bütün çocuklar kayıp. Tüm çocuklar kayıp. Yakalanmadı. 20.
Yeah, you're not dead, man.
Toplanan para. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.